Sürdürülebilir bir dünya için önemli bir kavram. Bu kavramın da artık hepimizin günlük alışkanlıklarında bir eylem olması temennisiyle sıfır atık çalışmalarımızda Düzce'mizin pilot il olması beni ziyadesiyle mutlu etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın muhterem eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde sadece Türkiye değil tüm dünya genelinde başlatılan bir çalışma, bir kutup yıldızı misali Türkiye'den dünyaya anlamlı bir çalışma. Bu minvalde Düzce olarak yine bir farkımızı ortaya koyacağım bir müjdeyi de bugünden paylaşalım. 23 Nisan 2024 yılında malumları olduğu üzere 23 Nisan'da hep sembolik makam devir teslimleri olur. Bizler de vilayetimizde makam devir teslim töreninde daha sonra tüm makamlar teslim alan öğrencilerimizi bir araya getirip bir il idare heyeti toplantısı tanzim etmiştik. Orada evlatlarımızın atıklardan oluşan bir oyuncak müzesi kurma tarzı bir fikirleri ortaya çıkmıştı. Bunu artık hayata geçirecek noktadayız. Düzce Belediyesi Bilim Merkezi'nde 400 metrekarelik bir alanı tahsisini aldık ki Türkiye'de 12 oyuncak müzesi içerisinde geri dönüşümden elde edilmiş oyuncakların olduğu tek müze, metrekare düzeyinde de en büyük müze. Bu boyutta önümüzdeki hafta içerisinde Düzce Sıfır Atık Oyuncak Müzesi'ni de hayata geçiriyoruz. Açılışını yapacağız inşallah. Şimdiden tüm öğretmenlerimizi öğrencilerle beraber Sıfır Atık Oyuncak Müzesi'nde bekliyoruz. Eğiticilerin eğitimimiz de hayırlı olsun, oyuncak müzemiz de hayırlı olsun diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.